Evet, bu zafer mutluluğunu bizimle paylaşmak için daha evvel gelip çalışan ve şimdi de birlikte olduğumuz değerli milletvekili arkadaşlarımı takdim ediyorum. Bingöl Milletvekili Sayın Hüsamettin Korkutata. Kayseri Milletvekili Sayın Salih Kapusuz. Biz burada üç sıfır yaptık, onlar da Kayseri'de yedi sıfır yaptı. Onlar bizden hala üstün. Ve şimdi de yeni belediye başkanımız, muzaffer bir başkan, Sayın Muzaffer Doğan.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Huzurlarınızda çok muhterem hocam, Profesör Doktor Necmettin Erbakan Beyefendi'ye özellikle hürmetlerimi arz ediyorum. Mübarek ellerinizden öpüyorum hocam. Bu zaferde, bu zaferde Cenab-ı Hakk'ın izni keremiyle en büyük pay kendilerinindir. Benim basına yansıyan bir ifadem de vardı. Bir soru üzerine. Genel başkanımızdan ilçe teşkilatımızın çaycısına kadar herkesin kendi çapında bu zaferde bir payı vardır demişti. Evet, bu zaferde payı olanlar da var. Başka payı olanlar da var. İşte çok saygıdeğer hanımefendiler, kız kardeşlerimiz ve gençlerimiz ve hepiniz, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bu meydanlarda iki aydan beri canla başla mücadele ettik. Hak adına, iyilik adına, güzellik adına, doğruluk adına ve bütün insanları kucakladık. Ve bütün insanlar bizi kucaklamaya çalıştı ve Cenab-ı Hakk'ın izni keremiyle bu zafere ulaştık. Huzurlarınızda Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar ediyorum. Bu zaferde pay olan herkese teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun.